Merhaba, Biletinial'ın YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle ilginç bir konunun örneklerine göz atacağız. Kore sinemasından uyarlamalar. iki binlerden sonra Kore eğlence endüstrisi büyük bir atılım gerçekleştirdi. Bunun Türkiye'de, yani bizde yansımasında ufak bir farklılık vardı. Kore dizi ve film sektörü adeta bizim Yeşilçam filmlerinin ruhani devamı gibiydi. Aşk, gözyaşı, hastalıklar, aile bağları, sanki çoğu film bizim için yapılmıştı. Bunun sonucunda sektör Kore ve dizi filmleriyle dolmaya başladı. Özellikle sinemadan birkaç başarılı sayılabilecek bu adaptasyon örneklerine bir göz atalım. Evim Sensin. iki bin dört yılının filmi A Moment to Remember, Özcan Deniz'in radarına girdi. Yönetmenliğini ve oyunculuğunu üstlendiği bu filmde kendisine Fahriye Evcen eşlik etmişti. Bu film genel olarak eski ilişkileri sebebiyle güven problemi yaşayan kızımız ile geçmiş yaşantısı sebebiyle güven problemi yaşayan oğlanımızın aşk hikayesini anlatıyor. E kızımız biraz da unutkan. Daha fazla detaya gerek yok bence. Dram ve romantizm seviyorsanız denemenizi tavsiye ederiz. Sadece Sen. İlgon Song'un yönetmenliğini yaptığı iki bin on bir yılına ait bir Kore filmi. Çıkmasından kısa bir süre sonra uyarlanan bu yapım Türkiye'de, yani bizde Hakan Yonat yönetmenliğinde karşımıza çıktı. İbrahim Çelikkol ve Belçin Bingil'in canlandırdığı ana karakterler etrafında dönen bu film yine buram buram romantizm ve dram kokuyor. Esas kızımız görme engelli. Esas oğlanımız ise boksör. Bundan çok ekmek çıkmaz demiş olacaklar ki bir de boksör oğlanın geçmişten gelen karanlık bulutları var. E gerisini mi? Nereden mi? YouTube'da mevcut. Bence izleyebilirsiniz. Senden Bana Kalan. iki bin altı yılında Bir Milyonerin İlk Aşkı ismiyle çıkan Kore filmi iki bin on beş yılında Senden Bana Kalan ismiyle vizyonumuzda izledik. Abdullah Oğuz'un yönetmenliğini yaptığı film tabii ki yine dram ve yine romantizm. Ailesini kaybeden zengin çocuğun mirasını alabilmesi için dedesinin vasiyetini yerine getirmesi gerekiyor. Bu vasiyete göre çocuğun zorunlu şark hizmeti çerçevesinde bir sene Çanakkale'nin bir köyünde yaşaması gerekiyor. E çocuk da para için taşınıyor köye. Ne görsün? Meğerse filmin bir başrolü daha varmış. Sonra ne mi oldu? İki saatlik bu filmi izlemeniz için yaptılar değil mi? Yedinci Koğuştaki Mucize. Aktaracağımız son filmimiz. Mehmet Ada Öztekin'in yönettiği filmin odağında akıl yaşı çocuk seviyesinde olan Memo karakterini Aras Bulut İynemli canlandırmakta. Ve söylemeliyim ki çok iyi bir iş çıkarmış.
Bir sıkı yönetim komutanının küçük kızı ölüyor ve bunun için suçlu olarak Memo'yu içeri alıyorlar. Hakkında idam kararı çıkan Memo'nun bir de kavuşmak istediği yedi yaşındaki Ova isminde bir kızı var. Film için iyi oyunculuklarla bezenmiş güzel bir uyarlama olmuş diyebiliriz. İlk fırsatta izlemenizi tavsiye ederiz. Şimdilik Kore uyarlamalarından bu kadar. Umarım yeni çıkacak uyarlamalar Kore sinemasının dram ve romantizm türlerinden ziyade başka başarılı örneklerini de içermeye başlar. O zamana kadar sağlıcakla kalın ve bizi izlemeye devam edin.